Bakışlardaki derinlik nasıl sağlanır?
Şimdi öyle tipler oluyor. Ya diyor, öyle bir bakış atacaksın ki abi diyor. Kızı bitireceksin abi diyor. Nasıl diyor ya diyor, Cüneyt Arkın'ın var ya filmdeki bakışı diyor. Hangisi ya diyor, hani 3 numaralı filmde var diyor, 3 numaralı bakışı. O diyor, o böyle baktın mı diyor biter diyor. Böyle yan duruyor kenardan. Filmlerde falan çok vardır bu. Yani 3 numaralı bakış, 4 numaralı bakış, 5 numaralı bakış. Kızı kesti abi ya diyor. Kız kesik attı diyor. O, ben de ona diyor kesik attım diyor. Görüyor musun abi nasıl kesiyor ya diyor yandan diyor. Ya şimdi bu kafadaki bir adam ruhen sevgi yönünden, aşk felsefesi yönünden, aşkın derinliği yönünden, her yönden çökmüş ve ruhunu öldürmüş bir insandır. Böyle bir insan istediği kadar uğraşsın, o tutkuyu, o sevgiyi asla elde edemez. O kadar hafiflemiş, o kadar sıradanlaşmış ki, o kadar ruhunu öldürmüş ve o kadar kof hale gelmiş ki, adeta bomboş bir ahşap kap haline gelmiş. Öyle diyeyim. Bomboş. Dolayısıyla tutku ancak Allah'a delice aşık olanların, Allah'ı delice sevenlerin vasfıdır ve kendi için yaşamayanların vasfıdır. Bir insan kendi için yaşıyorsa tutkuyu, aşkı unutur, biter. Yani asla ona yaklaşmaz. Aşk ve tutku asla yanaşmaz. Aşkın, tutkunun bir insanda olması için o insanın sevdikleri için yaşaması lazım. Yani kabadayı olması lazım. Bunun dışında olmaz. Yoksa filmlerde gördükleriyle, şunlarla bunlarla egoist, basit, çıkarcı, kinci, nefrete açık, kıskançlığa açık, akılsız, Allah'ı düşünmeyen, nefsine düşkün, nefsi için yaşayan bir insanda tutku ve aşk hiçbir zaman için gelişmez. Çünkü o ilahi, rahmani, Allah'a gerçekten inananlara verilen özel bir cennet ikramıdır. Cennetten gelen bir ikramdır o. Cennetteki nimetten ona sunulur o. Cennette yaşadığı nimetten sunulur. Cennet nimetinden sunulduğu için de çok değerlidir, çok büyüktür.
Dolayısıyla yapmacık insanların, suni insanların ruhunu robotlaştırmış, kendini robotlaştırmış insanların yapabileceği bir şey değil. Canımın içi siz çok temizsiniz, daha hırpalanmamış, ruhu örselenmemiş, ruhundaki ana güç ölmemiş insanlarsınız. Eğer dediklerimi yaparsanız bu güzelliği, bu derinliği, bu cennet nimetini Allah size sunar. Bir mucize olarak sunulur bu insanlara. Ama Allah vermesin, eğer ruhu kaşarlaşmışsa, vicdanı kaşarlaşmışsa, egoistliğin, bencilliğin çirkin pençesinde ezim ezim eziliyorsa sürünmenin dışında bir yol kalmaz.